İyi abi, ne yapalım, bu işte olay yerinde bekliyoruz ya. Niye abi? Hayır? Ya sonra üçüncü kattan da yapılarız, görürsün şimdi, video çektim bir yirmi saniyelik. Bir tane patlama yeri var. Ha bak, duymuyor musun? Ne şakası bu işin şakası mı olur, gözünü seveyim. Abi bak, buranın korucusu sen misin ya, korucu? İyi abi, ne yapalım, bu işte olay yerinde bekliyoruz ya. Aynen abi, aynen.
Arabasının geçiş sırasında jandarma arabası geçti.
Bir tane bomba patlamış abi.
Arkasından biz geçiyorduk. Biz diğer şeritte patladı. Yere diğer şeritte tam geçerken tam bombanın arasında patlattılar.
Yolda mı patladı?
Yolda patladı.
Jandarma arabasından.
Yol, yolun kenarına patladı. Jandarma transit, mavi transitlerden geçti. Arkasından biz geçti, sonra patlattılar.